Merhabalar çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Ee, bugün sizinle bu hayat bilgisi dersimizde e, farklı bir şey yapacağız, farklı bir şey deneyeceğiz. Ee, bir tane beyin fırtınası yapacağız sizinle. Beyin fırtınası da şu şekilde. Ben size birkaç tane soru soracağım. Siz de kendi fikirlerinizi söyleyeceksiniz ya da aklınıza ilk ne geliyorsa. Ondan sonra bu bilgilerinizi böyle tahtaya yazacağız. Dersimizi bitireceğiz. Şimdi e, şöyle bir şey sorayım size. Sizce sağlıklı bir yaşam için ne yapmamız gerekiyor?
Öğretmenim sağlıklı beslenebiliriz.
Sağlıklı beslenebiliriz.
Öğretmenim spor yapmalıyız.
Evet, şimdi bunları yazalım. Şimdi Halide sen ne dedin?
Sağlıklı beslenmeliyiz öğretmenim.
Sağlıklı beslenmeliyiz. Yusra sen de spor yap yapmamız lazım dedin değil mi?
Evet öğretmenim spor yapmazsa olmaz.
Spor yapmak. Peki başka ne geliyor aklınıza?
Öğretmenim bol bol su tüketmeliyiz.
Su tüketmeliyiz. Hande senin aklına başka bir şey geliyor mu?
Öğretmenim eee, stres yapmamalıyız.
Tamam. Ee, peki ne sorayım ben size? Peki şimdi sen dedin ya hani de sağlıklı beslenmeliyiz diye. Sağlıklı beslenmemiz için ya da sağlıklı beslenmesek ne olur mesela?
Öğretmenim sağlıklı beslenmesek eee, hastalanırız.
Hastalanabiliriz.
Evet. Halsiz oluruz.
Peki hangi e, hangi besinler sağlıklı sizce?
Öğretmenim
Hastalanabiliriz.
Elma
meyveler, meyveler sağlıklıdır.
Meyveler sağlıklı.
Meyve ve sebzeler sağlıklıdır öğretmenim.
Evet. Meyve sebzeler yazayım.
Öğretmenim su da çok sağlıklı. Su içmesek vücudumuz vücudumuz tepki gösteriyor, susuz kalıyor ve halsiz oluyoruz.
Kalır.
Aslında öğretmenim ben dondurma da çok severim.
Hı hı.
Annem bize evde sağlıklı dondurmalar yapıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ama öğretmenim, öğretmenim dondurmanın içinde şeker var.
Yani hazır almıyorsunuz değil mi?
Ama benim annem meyveden annem meyveden yapıyor.
Şeker sağlıklı bir, bir şey değil ki.
Öğretmenim süt ve meyve çok sağlıklı oluyor.
Evet, çok güzel oluyor. Aslında sadece o meyveyi bir de sütü dondurup hani o şekilde veriyorlar. Ama mesela e, hazır dondurmalarda katkı maddeler olduğu için bize tatlı falan geliyor ama e, bize aynı zamanda zarar da veriyor. Peki e, şöyle bir şey sorayım. Sizce m, spor yapmasak Ne olur? Ya da sürekli böyle sabit bir şekilde hareketsiz kalsak ne olur?
Öğretmenim spor yapmasak, spor yapmasak şişman oluruz.
Şişman oluruz.
Evet. Öğretmenim sonra arkadaşlarımız bizimle dalga geçer.
Sen hiç öyle bir şey yaşadın mı Yusra?
Hayır yaşamadım ama arkadaşım yaşadı öğretmenim.
He, çok kötü bir durummuş ama.
Öğretmenim har
Arkadaşlarım çok şey.
Öğretmenim arka, e, hareketsiz kalırsak e, hastalanırız.
Hı hı. Hastalanırız mesela ben ağrır.
Vücudumuz ağrır.
Evet mesela kolların hani sabit bir şekilde bir yana yatsan kalsan o şekilde.
Evet. Evet öğretmenim.
Mesela bu bu tarz şeylerde de işte sosyal medyadan oluyor mesela. Çok fazla kullandığımız zaman
Öğretmenim ben bazı zamanlar çok tablet izlediğimde çok hareketsiz kaldığımda boynum çok ağrıyor.
o zaman ne diyebiliriz buna? Sosyal medya kullanımı.
Öğretmenim teknolojik aletlere çok bakmamalıyız.
Hı hı.
Öğretmenim benim arkadaşlarım çok diyor bu.
Peki, em, hani dediniz ya mesela sağlıklı yaşam için su içmeliyiz dediniz değil mi? E, sizce günlük e, su içme tüketimimiz ne kadar olmalı?
Öğretmenim bir ba- bir bardak içsek yeterli bence.
Bir bardak.
Öğretmenim hayır bir bardak yeterli olmaz.
Bir dakika, şimdi Hande dedi ki bir bardak içsek yeterli.
Çok az olur.
Bir bardak yeterli. Sence Yusra?
Öğretmenim bence bir litre.
Bir litre.
Öğretmenim bir litreyi nasıl içeceğiz? Çok fazla.
Ama öğretmenim gün içinde gün, gün içinde çok fazla su içiyoruz.
Ama şimdi günümüz çok uzun değil mi Hande'cim? Sen bir bardak içsen yeterli olur mu sana?
Öğretmenim ben mataramda, mataramdaki kadarını içiyorum. O kadar yeterli geliyor.
Mesela diyelim ki o okulda bitiyor. Sen eve gidip su içmiyor musun hiç?
Öğretmenim dışarıda oynayınca içiyorum. Oynamayınca içmiyorum.
Hmm, tamam peki öyle diyorsan öyledir. Peki şimdi biz e, gün içinde çok yoruluyoruz, okula geliyoruz, oyun oynuyoruz, sonra eve gidiyoruz değil mi? Eve gittiğinizde uyku veya dinlenme ihtiyacı duyuyorsunuz değil mi? Bu uyku süresinin ideali ne kadar olmalı sizce?
Öğretmenim 10 saat olmalı.
10 saat olmalı. Tamam.
Öğretmenim hayır sonuçta biz dedik ki hareket hareket etmezsek bu bizim için çok zararlı.
10 saat.
10 saat uyursak hiç hareket etmeyiz bu zararlı olmaz mı?
Ama ama Yusra'cığım uykunun temel şeyi o değil mi? Mesela yatacaksın, dinleneceksin yani.
Ama öğretmenim
Öğretmenim bir de 24 saat içerisinde 10 saat uyumak bence gayet yeterli.
Diyorsun, tamam.
öğretmenim 10 saat bence çok fazla.
Peki ideal ne olabilir Yusra?
Öğretmenim 5 saat olabilir.
5 saat. Öyle diyorsan öyle yazalım.
Öğretmenim çok fazla uyursak oyun oynayamayız.
E peki sen çok oyun oynarsan dinlenme gereği duymuyor musun?
Duyuyorum öğretmenim çok yoruluyorum. Eve geldiğim gibi hemen uyuyorum.
Yani mesela diyelim ki daha çok oynamak için, daha çok oynaman için mesela uyuman gerekiyor, dinlenmen gerekiyor ki daha iyi oynayabilesin. Peki e, Dediniz ki stres yapmamalıyız. Stres yapmak nasıl etkileyebilir ki hayatımızı?
Öğretmenim stres
Yani sonuç olarak böyle bir eylem, bir şeyi gerektirmiyor ki.
Öğretmenim stres yaparsa kafamız çok dolu olur ve derslerimize çalışamayız.
Tamam, ne yazabiliriz? Ne dedim? Bir daha söyle.
Stres yaparsak kafamız çok meşgul olur.
Derslerimizi çalışamayız.
Tamam, kafamız çok meşgul olur. Sence Yusra?
Öğretmenim stres yaparsak yaptığımız hiçbir şeyden zevk almayız.
Evet, olabilir. Zevk almayız. Hmm, başka ne sorayım size? Ne olabilir? Ee, onu da sordum. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öyle öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Tamam, o zaman dersimizi burada sonlandıralım. Hoşça kalın.
Görüşürüz öğretmenim.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz öğretmenim.
İyi.
Ee, şimdi çocuklar, hani hatırlıyorsanız biz sizinle çok farklı teknikler öğreniyorduk değil mi?
Evet öğretmenim.
Şimdi bugün yeni bir teknik öğreneceğiz. Bu tekniğimizin adı da istasyon tekniği. Ee, kısaca anlatayım.
Tamam.
Şimdi istasyon tekniği e, sınıfımızda birkaç tane grup kuracağız. Bu grup bu, e, bu grupta işte 3 ya da 4 kişi olacak.
Hı hı.
E, bu gruplara ben her her gruba işte ayrı ayrı e, bir şeyler vereceğim. Mesela diyelim ki m, bugünkü konumuz ne olsun bu teknikte? Trafik kuralları olsun. Şimdi trafik kuralları konumuz tamam mı? Şimdi e, gruplarınızı siz seçin, belirleyin istediğiniz arkadaşınızla. E, Ondan sonrasında da mesela ben her gruba ayrı bir görev vereceğim. Bu görevleri yapacaksınız, tamam mı? E, grupta da mesela bir tane başkan seçeceksiniz. Ondan sonra o başkan, mesela diyelim ki e, siz ikiniz bir tane grup oluşturdunuz. Başka iki arkadaşınız işte bir grup oluşturdu. E, işte ben bir gruptan bir hikaye yazmasını isteyeceğim. Diğer gruptan da resim çizmesini isteyeceğim.
Tamam öğretmenim.
E, ondan sonra belirli bir süre vereceğim size.
Öğretmenim ben Kamil'le olabilir miyim?
Ne olabilir misin?
Kamil'le olabilir miyim?
Tamam, olabilirsin.
Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim. Ondan sonra e, o başkanlar da yer değiştirecek tamam mı? Mesela diyelim ki e, Bilal'le Kamil oldu ya. Beğen sen de Şevval'le olacaksın diyelim ki. İşte Şevval diğer gruba gidecek, Bilal de senle olacak tamam mı? Bu şekilde işte tamamlayacaksınız ben verdiğim görevleri.
Ramazan da olsun Ramazan.
Ramazan olsun tamam. Ee, şimdi o zaman e, Bilal sen Kamil'le mi olacaktın?
Tamam. Kamil bir de Ramazan öğretmenim.
Tamam o zaman şöyle yazalım. Peki m, grubunuza bir ad bulmak ister misin? Bir şey söylemek ister misin? Ne olsun grubunuzun adı? Ona göre yazalım buraya.
Ee, öğret... Rafadan Tayfa olsun öğretmenim.
Rafadan Tayfa tamam.
En sevdiğim çizgi filmdir öğretmenim.
Kim olacaktı? Bilal sen. Bilal.
Evet.
Kamil.
Ramazan.
Ramazan. Bir de Kamil mi?
Evet.
Tamam. Bu böyle bir grup. Peki Beyaz sizin grubunuz ne olacak?
Ee, öğretmenim benim de Haydi olsun. O da benim en sevdiğim çizgi film.
Haydi.
Evet.
Beyan sen. Başka?
Öğretmenim Şevval bir de ee, bir de Şura olsun öğretmenim.
Şura olsun. Tamam.
Evet.
Tamam o zaman şimdi ben size iki tane ayrı kağıt vereyim. Değil mi?
Öğretmenim yazınız çok güzel.
Teşekkür ederim Bilal. Şimdi şöyle e, bunu bir gruba verelim. Beyan sen bunu al.
Tamam öğretmenim.
Siz hikaye yazacaksınız.
Tamam.
Tamam mı? Bilal siz de resim çizeceksiniz tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam şimdi belli bir süre var. Siz bunları tamamlayın isterseniz.
Tamam.
Ondan sonra belirli bir süre vereceğim size. Siz işte ben sizin grubunuz e, hikaye yazacak.
Tamam öğretmenim.
Tamam mı? Ben belirli bir süre tutacağım. Siz de resim çizeceksiniz. Belli bir süre tutacağım. Ondan sonra o süre bittiğinde
Kaç dakika öğretmenim?
bir iki dakika versem yeterli mi?
Yeter.
Beş dakika olsun öğretmenim.
Beş dakika çok oluyor ama.
Hayır iki dakika yeter ya.
Tamam.
O zaman iki dakika olsun, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonrasında ben sizden kağıtları alacağım.
Tamam öğretmenim.
Tamam
Tamam öğretmenim.
Tamam.
öğretmenim.
Evet çocuklar şimdi e, bırakalım artık tamam mı? Çünkü size verdiğim süre bitti şu an.
Tamam.
Heh.
Bıraktım öğretmenim.
Yaptınız mı? Tamam.
Evet.
Evet.
Beyan şimdi sen bize hikaye yazacaktın grubunla.
Evet öğretmenim.
Şimdi sen grubu temsil ettiğin için sen okuyorsun hikayeyi.
Tamam öğretmenim.
Oku bakalım ne yazdınız?
Ali sabah okula gitmek için yola çıktı. O- Yolda ilerlerken karşısına bir yaya geçidi çıktı.
Hı hı.
Işık henüz kırmızı yanıyordu ama karşıya geçmek için sabırsızlanıyordu. Tüm tam adımını atacakken yanında yürüyen dedesi durdu ve gülümsedi. Ali trafik kurallarını hatırlıyor musun dedi.
Buraya kadar mı yazdın?
Evet öğretmenim.
Tamam Bilal siz ne yaptınız peki?
Öğretmenim ben de e, yol çizdim, yaya geçidi çizdim.
Tamam.
Karşıdan e, yaya geçidini kullanacak olan Ali'yi çizdim.
Hı hı. Sen de mi Ali ismini verdin?
E, on... Evet.
Tamam.
Ne kadar tesadüf.
O zaman şimdi değiştirelim. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ee, şimdi e, Haydi grubu resmi tamamlayacak.
Al.
Rafadan Tayfa da hikayeyi tamamlayacak.
Ama öğretmenim ben bunu boşuna mı çizdim?
Tamam mı? Yo yo boşuna çizmedin.
Hayır ben tamamlayacağım arkadaşım.
Şimdi tamamlayacaksınız. Tamam mı?
Ha.
Al.
O zaman yine belli bir süre veriyoruz. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Sonra devam edeceğiz.
Öğretmenim yine iki dakika yeter.
Tamam o zaman. iki dakika daha verelim.
Hayır 3 dakika öğretmenim.
Hayır iki dakika öğretmenim.
Tamam hadi iki dakika.
Hadi iki dakika olsun. Tamam. Evet çocuklar bitti iki dakikanız.
Hocam bitirdim.
Öğretmenim bitti.
Tamam. Şimdi beğen bakalım mı? Sen ne yaptın?
Evet. Öğretmenim ben buraya e, trafik ışıkları çizdim.
Tamam.
Öğretmenim rengim yok ama burada yeşil yanıyor. Yani bu e, Ali miydi adı?
Senin yeşil ışığın yok. <laughs> Yeşil rengin.
Ama arkadaşım yok.
Ali mi?
Ali miydi bunun adı?
Evet.
Ali artık geçebilir.
Ali Bakri.
Bu arabada bu araba da burada durmuş.
Peki peki arabalar e, neden duruyor?
Çünkü yeşil yanıyor. Yayaları ama.
Yayalara.
Hı hı. O yüzden arabalar
Evet. O yüzden kırmızı ışıkta duruyorlar.
tamam.
Evet.
Bilal o zaman sen de hikayeni bizi tamamla istersen.
Hocam Ali kırmızı ışıkta durmak hayat kurtarır.
Tamamlamıştın.
Yeşil yanınca geçeriz.
Hı hı.
Birlikte beklediler. Az sonra yeşil ışık yandı. Ali güvenle karşıya geçti.
Hı hı.
Dedesine dönerek trafik kuralları aslında bizi koruyor değil mi dedi dede. Dedesi de evet oğlum cevabını verdi öğretmenim.
Böylece tamamlamış oldunuz yani öyle mi?
Evet.
Çok güzel olmuş öğretmenim.
Çok çok güzel oldu bence de. Aslında böyle hani e, Bilal başladı, işte Bilal'in grubu başladı ama siz tamamladınız. Sizin başlattığınız hikayede m, Rafadan Tayfa tamamladı.
Evet.
Siz Haydi grubu olarak da böyle resmi yaptınız.
Hocam bu da bu da Ramazan'a çok benziyor.
Evet. Yani evet.
Bence sana benziyor. Alnın da
Tamam.
Hayır.
yok.
Şimdi çocuklar teşekkür ederim size.
Hayır.
Çok güzel şeyler
Rica ederiz
Rica ederiz
yaptınız.
öğretmenim.
O zaman bir sonraki
öğretmenim.
Alkışlayalım mı?
dersimizde görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz. Bye.